Herkese selam efendim. Videomuza hoş geldiniz. Epeycedir haber videosu yapmıyorduk. Piyasadaki motosiklet haberlerini derleyip toplayıp sizlere ulaştıralım istedik. Lafı uzatmadan başlamak istiyorum. İlk haberimiz KTM tarafından gelsin. Biliyorsunuz tek silindirin en güçlüsü ünvanını geçtiğimiz yıllarda Ducati'nin Hypermotard 698'ine kaptırmıştı KTM. Tahtını geri almak için LC4 bloğuyla alakalı iddialı bir adım attı. Bu motor sadece güç sunmakla kalmıyor, aynı zamanda yüksekte güvenilirlik, daha pürüzsüz çalışmada vaat ediyormuş efendim. Yenilenen 692.7 cc'lik tek silindirli motor 77.9 beygir ve 73 Nm tork üretecekmiş efendim. Yani Ducati'nin Hypermotard'ını 1.5 beygir farkla geride bırakacakmış. Bu motor güncellenen 690 SMCR Supermoto'da, 690 Enduro R'da ve muhtemelen de Husqvarna Enduro 701'de kullanılacaktır diye düşünüyorum. Eylül ayından itibaren de bayilerde olmaya başlayacakmış. Tabi bu Avrupa için geçerli. Bu KTM'nin karışıklığında bize ne zaman gelmeye başlar bilmiyoruz. Ducati'nin Hypermotard'ından da daha uygun fiyatlı olacağı söyleniyor. Daha düz bir tork eğrisi, gelişmiş bir yakıt verimliliği de sunacakmış. Ürün yöneticisi Agustin Agustinoy dediğine göre motor yaklaşık %50 biçiminde yenilenmiş. Önemli parçalar piston, silindir, kafa vesaire. Bunlar aynı kalırken değişiklikler çoğunlukla yağlama yollarında yapılmış efendim. Yağ pompasında da büyük bir güncelleme yapılmış. Bunun Ducati'nin bizle olan rekabetine bir cevap vermek için yapıldığını söylüyorlar. Daha sessiz, daha gürültüsüz bir şekilde çalışacakmış ve malum tek silindir bu kadar güçlü bir motor çok titreşimli olacağı için titreşimi de azaltmak için elimizden geleni yaptık diyorlar. Eski LCD ekranın yerine de yeni 4.2 inçlik bir TFT ekran getireceklermiş. Ayrıca USB-C şarj ünitesi de olacakmış. Gene viraj ABS ve çekiş kontrolü gibi sistemler müşterilerine, KTM severlere standart olarak sağlanacakmış diyoruz efendim. Geçiyoruz bir diğer haberimize. Bir diğer haberimiz Hindistanlı motosiklet devi TVS'den. Biliyorsunuz TVS Avrupa'da ve İngiltere'de çok ciddi yatırımlar yapıyor geçtiğimiz yıllarda. Avrupa piyasasından da çok büyük beklentileri var. İtalya'da da TVS Motor İtalya diye bir firma kurarak İtalya pazarına da ciddi manada girdiler. Ürün gamlarını da bu bmw ile ortak geliştirdikleri G310 serisini biliyorsunuz bmw ile ortak geliştiriyorlar. Ayrıca Apache RR, RTR 310 gibi tek silindirli motosikletler de gene Avrupa pazarı için üretiliyor. Gelecekte Avrupa'ya daha fazla bir ürün yelpazesi sunmak istiyorlar. Bunun için de gerekli yatırımları yaptıklarını söylüyorlar efendim. TVS biliyorsunuz hani Türkiye'de de çok uzun yıllardır hatta motosikletleri de görece olarak Çin malı motosikletlerden daha başarılı diyebiliriz. TVS gene 3 motosiklet platformunda 6 tane yeni modeli piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Bu modeller arasında V4 bir superbike olduğu bile söyleniyor. Kasım ayında Milano'daki EICMA fuarında yenilikleri sunacağız demişler. Genel problemlerinin Hindistan'da 700 kişilik Ar-Ge takımından çıkan modelleri Euro 5, Euro 5 Plus normlarına uydurabilmek olduğunu söylemişler. Bunun üzerine çok fazla çalıştıklarını söylemişler. İnşallah hani Türkiye'de de malum artık Avrupalı ve Japon motosikletlere ulaşmak gün geçtikçe zorlaşıyor. Eğer Avrupa pazarından üretilen motosikletleri buraya getirirlerse uzak doğu vergilerinden de muaf olacakları için Türk kullanıcılar için de iyi olur diye düşünüyorum. Geçiyoruz bir diğer haberimize. Bir diğer haberimiz dünya devi Honda'dan geliyor. Honda'nın CB500SF yani Super 4 manasına gelen 4 silindirli orta sınıf retro yeni bir motosikleti piyasaya çıkıyor efendim. CBF 1000F modeline çok benzeyen retro esintili bir makine, çıplak bir roadster. Biraz geçmişe gittiğimizde 70'lerde CB750F, CB900F gibi modelleri de andırıyor. 502 cc'lik 4 silindirli bir motora sahip, 80 beygir civarında da güç üreteceği söyleniyor. Tabi niye orta sınıfta böyle bir motosiklet üretmeye niyetlendi Honda bilemeyiz ama Kawasaki'nin ZX-4RR'ının piyasayı kasıp kavurmasından kaynaklanıyor olabilir diye düşünüyorum. Ayrıca bu modelde bu sene tanıttıkları bu E-Clutch denen debriyaj asistanlı modeli de yer alacakmış. Ters çatallar, dökme alüminyum bir salıncak kolu, monoşok arka süspansiyon, Nissin kaliperler, 5 inçlik TFT ekran, LED aydınlatmalar, 5 farklı sürüş modu gibi teknolojik destekler de motosikletle beraber sunulacak. Motorun yalnız Avrupa pazarında satılıp satılmayacağı daha henüz netleşmemiş. Umarım İtalya'daki fuarda onu görmekte nasip olur deyip bir diğer haberimize geçiyoruz. Bir diğer haberimiz de demin adını andığımız Kawasaki'den gelsin. Kawasaki'nin Z1100 adlı modeli piyasaya çıkmaya hazırlanıyor. CB1000 Hornet gibi rakiplerini hedefleyerek böyle bir Ar-Ge yapmışlar. Artık yol odaklı Super Naked, Hyper Naked dediğimiz kategoride Z1100'ü yakında göreceğiz. Bunun da gene iki versiyonu olacakmış. Düz versiyonu ve SE versiyonu. SE modeli tabii ki hani biraz daha fiyatlı olacak malum. Z1000'e benzer bir görünüme sahip. 2020'de Avrupa'da Z1000'in üretimi durmuştu. Bunun bir nevi hani güncellenmiş versiyonu olarak düşünebiliriz. Mevcut Ninja 1100 SX modelinde kullanılan 1099 cc'lik sıralı 4 silindir blok kullanılacakmış. Gücünün de 137 beygir ve 113 Nm tork olacağı söyleniyor. Eski Z1100'e kıyasla kammili, kammili profilleri, valf yayları, pistonlar, vites oranları bunlarla hep oynanmış, değiştirilmiş, güncellenmiş. Özellikle 5. ve 6. vites yüksek sürat çevirirken daha titreşimsiz, daha akıcı bir sürüş hedeflenmiş efendim. Bu modelde tabii ki gene teknolojik gelişmeler uygulanmış. Cruise kontrol, quick shifter, elektronik gaz kelebeği, 6 eksenli IMU, 5 inç TFT ekran, sürüş modları, Gibi gibi detaylar da var efendim. Üzerinde gene 41 mm ters çatallar, monoşok bir arka amortisör ve Brembo'nun fren kaliperleri olacağı da söyleniyor. Hem düz hem SE versiyonunda da hem önde hem arkada tam ayarlanabilir süspansiyonlar olacağı söyleniyor efendim. Gidonlar eski Z1000'e göre biraz daha geniş olacakmış. Üzerinde bizim ülkemizde çok iş yapmayacak Dunlop marka lastikler gelecek ve standart modeli siyah ve gri bir renkte, SE modeli ise benzer bir tasarımla ama yeşil jantlar ve altın rengi süspansiyonlarla gelecekmiş. Bu modellerin de Ekim ayından itibaren satışa sunulacağı söyleniyor. Bakalım bizim ülkemize ne zaman gelecek? Gelirse de test motoru bulabilecek miyiz? Bunlar tabii ki hep soru işareti. Evet, bu videomuzda aşağı yukarı bu kadardı. Piyasadaki gelişmelerle alakalı ufak tefek size bir şeyler derlemek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp paylaş butonuyla da eşe dosta gönderirseniz bana çok destek vermiş olursunuz. Daha fazla destek vermek isteyenler katıl aboneliklerimize bakabilirler. Abonelik konusunu söylememe gerek var mı bilmiyorum ama artık mutlaka kanalımıza abonesinizdir diye tahmin ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.